Merhaba sevgili aslanlar. İletişimin oldukça yoğunlaşacağı bir gün geçirmeniz mümkün. Gün içerisinde çeşitli konuşmalar veya görüşmeler yapmanız, toplantılara katılmanız ve tartışmalarda bulunmanız sizi biraz yorabilir. Bugün 5 Nisan 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta kalacak. Rahatımıza ve keyfimize düşkün olacağımız bu tatil gününde sevdiklerimizle birlikte olabilir, sanat ve estetikle ilgili çalışmalar yapabiliriz. Gün genelinde kararsız ve değişken olan enerjiler herhangi bir konuya odaklanmamızı zorlaştırabilir. Koç burcunda ilerleyen Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Güçlü dönüşüm enerjileri özellikle öncü burçları zorlayabilir ve baskı yapabilir. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde dengeli davranmalıyız. Ay 22.05'ten itibaren Akrep burcuna geçecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz